Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün şimdi mezarda kum aldık. Şimdi bunun için dökeceğiz. Kumu kamyona aldık bu şimdi. Bu kadar şimdi çok pahalı.
Tamam. Hadi doldur bakalım kumu kürekle.
Tamam. Lütfen şuraya dolduralım.
Küreğe de az giriyor ya.
Biraz daha koyalım arkadaşlar.
Tamam, şöyle koy.
Aldım arkadaşlar. Şimdi biraz daha dökelim. Ha.
Hı.
Tamam.
Koy koy, biraz daha koy. Aferin Furkan'a.
Arkadaşlar şunları da dökelim. Bunlar da var. Ah, tamam.
Hı. Tamam mı şimdi?
Evet, bu kadar yeter.
Yeter mi o kadar?
Ama kamyon bozulur.
Ha, çok doldursak bozulur kamyon değil mi?
Evet. Ama bozulur, bir de onu oynamayız ama.
Tamam, şimdi kumu dökelim bakalım nasıl döküyormuş kamyonumuz kumu.
Bakalım bakalım nasıl bir şey.
Furkan size göstersin nasıl olduğunu.
Dur şuraya gelsin, kum burada çekilsin bu.
Hadi bakalım çevir Furkan. Bakın arkadaşlar, mikserimiz dönüyor.
Aa, şuradan ters çeviriyor.
Aslında şurada da yeri var ama. Aç bakayım Furkan şunu. Bakın şuradan da çevirebiliyoruz mikserimizi istesek ama.
Arkadaşlar zaten şuradan.
Hadi çevir bakalım.
Arkadaşlar şunlar gitsin.
Tamam.
Şuraya kamyon gelsin.
Yavaş yavaş çevir bakalım. Evet, görüyorsunuz kumu döküyor kamyonumuz. Aslında bu ne? Beton kamyonu ama biz yerimiz müsait olmadığı için ancak kumla yapabiliyoruz.
Arkadaşlar bir şey soracağım.
Hı.
Ama çamur alırsak buraya hep pis olur ama.
Ha, Furkan çamurla oynamak istedi ama temizlemesi sorun olacağı için, bir de evimiz bahçeli değil arkadaşlar maalesef, sitede olduğu için
Maalesef bugün.
şey yapamıyoruz yani, çamurda oynayamıyoruz, öyle görüntüler çekemiyoruz size.
Evet maalesef çünkü.
Evet, hadi boşalt bakalım kumu Furkan biraz daha.
Tamam hadi bakalım. Biraz da koyalım. Arkadaşlar şurayı temizleme oldu mu?
Tamam.
Niye? Oo. Arkadaşlar kumlar çok güzel oluyor böyle yaptığı zaman.
Evet. Çevir Furkan.
Evet, bitti. Tekrar doldur Furkan bakalım.
Şurayı temizleyen bir arkadaşım.
Onu sonra temizleriz ya. Bir daha dolduralım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım bir daha doldur.
Bir daha dolduralım.
Hadi.
Hadi bakalım. Top. Neyse neyse dur.
Oğlum küreye çok girmiyor bak. Tutayım da doldur.
Ama girdi. Arkadaşlar koyun bak, hazır mısınız?
Tamam.
Biraz daha döken.
Bir daha, bir daha dök. Biraz daha dök istersen.
Biraz da dökelim.
Hı hı. Tamam.
Tamam.
Bu kadar yeterli, onu da koy. Bakalım çevir.
Yavaş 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 yavaş. Ama bir de beton döküyoruz, yol yapıyoruz, sonra ev yapıyoruz. Öyle.
Tamam.
Hadi. Yavaş yavaş çeviriyorum. Arkadaşlar size bir şey soracağım.
Sor bakalım hadi.
Şey, hani az önce var ya biz bebişi bakmaya gitmiştik. Tuna'nın o bebek vardı.
Hı.
Sonra sen orada çalışıyorduk sen arkadaşlar. Sonra ben sana yardım ediyordum babayla. Bizde kamyon geliyordu değil mi? Sana yardım etmiştim arkadaşlar.
Evet, bir önceki videoda Furkan kepçe kullanıyordu. Ondan bahsediyor arkadaşlar. Evet, çevir bakalım hadi, kumumuzu bitsin.
Kumumuz bitsin bakalım.
Çevir çevir çevir. Hadi az kaldı.
Ona kadar çok koymuşuz.
Evet, çok koymuş bu sefer. Hadi bakalım bitirsin.
Kaç tane kalmış arkadaşlar?
Az kalmıştır, tamam.
Az kalmıştır.
Bitti. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere.
Başka videolar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.